Sakın bu tip arkadaşınız varsa ondan kurtulun. Çünkü bu arkadaş tipleri hayatınızı kötü yönde etkileyebilir. 1. Annenizi bacınızı şakadan küfür eden arkadaşınız. Gerçekten hem siz hem o çok büyük günah kazanırsınız. Ya doğru düzgün bir arkadaşlığınız olacak ya da hiç olmasın. 2. Sizin başarılarınızda mutlu olmayan arkadaş ve hep güzel yanlarınızı söylediğinizde sanki hiçbir şey olmamış gibi davranan arkadaş. 3. Dışarıya çağırdığı için siz gelmediniz diye küsen arkadaş. Benim acil işim olabilir, zor durumda olabilir. Niye zorluyorsun ki? Ve 4 en önemlisi Allah yolundan ayıran arkadaş. Sakın onunla yürümeyin. Onunla yürürseniz kaybetmişsiniz. Hem dünyayı hem ahireti. Bu kadar. Sakın bu tip arkadaşınız varsa ondan kurtulun. Çünkü bu arkadaş tipleri hayatınızı kötü yönde etkileyebilir. 1. Annenizi bacınızı şakadan küfür eden arkadaşınız. Gerçekten hem siz hem o çok büyük günah kazanırsınız. Ya doğru düzgün bir arkadaşlığınız olacak ya da hiç olmasın. 2. Sizin başarılarınızda mutlu olmayan arkadaş ve hep güzel yanlarınızı söylediğinizde sanki hiçbir şey olmamış gibi davranan arkadaş. 3. Dışarıya çağırdığı için siz gelmediniz diye küsen arkadaş. Benim acil işim olabilir, zor durumda olabilir. Niye zorluyorsun ki? Ve 4 en önemlisi Allah yolundan ayıran arkadaş. Sakın onunla yürümeyin. Onunla yürürseniz kaybetmişsiniz. Hem dünyayı hem ahireti. Bu kadar.